Türk Devlet Teşkilatı, binlerce yıllık bir tarihsel süreç içinde şekillenmiş ve Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan köklü bir gelenek olarak gelişmiştir. Bu süreç, ilk Türk İslam devletlerinden Osmanlı İmparatorluğu'na ve nihayet Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanırken yönetim anlayışı sürekli olarak evrilmiş ancak temel prensipler korunmuştur. İlk Türk İslam devletlerinde, Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu Devleti ve Türkiye Selçuklu Devleti örneklerinde görüldüğü gibi, yönetim anlayışı Türk gelenekleri ile İslam ilkelerinin birleşimi olarak ortaya çıkmış, Sultan devletin ve adaletin başı olarak kabul edilmiş, divan önemli bir yönetim organı olarak işlev görmüştür. Bu devletlerde hükümdarın yetkileri Tanrı tarafından verilmiş olarak kabul edilmiş ve merkezi bir yönetim anlayışı benimsenmiştir. Osmanlı Devleti, klasik döneminde padişahın mutlak otoritesi ile yönetilmiş, devletin merkezi yapısı vezirler, defterdarlar ve kazaskerler tarafından desteklenmiş, eyaletler vali ve sancak beyleri aracılığıyla yönetilmiş, kanunlar padişah tarafından çıkarılmış ve adalet kadılar vasıtasıyla sağlanmıştır. Modernleşme dönemi ile birlikte Tanzimat Fermanı ve Birinci Meşrutiyet gibi gelişmeler, kanun gücünün üstünlüğünü ve meşruti yönetimi getirerek padişahın yetkilerini sınırlandırmış, halkın can, mal ve namus güvenliğini güvence altına almıştır. Türkiye Cumhuriyeti, 29 Ekim 1923'te kurulmuş ve Cumhuriyet'in temel ilkeleri doğrultusunda ulusal egemenliği esas alarak halkın kendi temsilcilerini seçtiği bir yönetim sistemi oluşturmuştur. Saltanatın kaldırılmasıyla padişahın yetkileri meclise devredilmiş, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yürütme yetkisi doğrudan halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanına verilmiş ve yasama, yürütme ve yargı organları arasındaki işlevsel ayrım sağlanmıştır. Tarihsel süreç boyunca Türk devlet geleneğinde hakimiyetin kaynağının ilahi oluşu, adaletli yönetim ve töreye saygı gibi temel prensipler korunmuş, ancak yönetim şekli ve teşkilat yapısı çağın gereksinimlerine göre evrilmiş, ilk Türk İslam devletlerinden günümüze kadar devlet teşkilatı sürekli modernleşmiş ve daha merkezi bir yapıya kavuşmuştur. Bu bağlamda, Türk Devlet Teşkilatı, tarih boyunca değişim ve sürekliliği bir arada barındıran, kültürel ve tarihsel mirasın günümüze yansıması olarak hem yönetim anlayışının hem de hukuki ve idari yapıların temelini oluşturmaktadır.